Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli yepyeni çıtı pıtı bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. E, iplerim suni ipek ip arkadaşlar. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. İp numaralarım bu şekilde. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. İp tercihi sizlere kalmış. Bu tonlamaları e, kullandım. Ekru renkli yazmamlı arkadaşlar. Şöyle bir taş rengi de olabilir. Ekru olarak da geçiyor. Bu şekilde tuhafiyelerden alabilirsiniz. Evet. E, ipinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar. Öncelikle ipimizi esnekliğini iyicene alalım gerdirerek. Bu size düğümlerinizin kolayca sıkılamanızı, kilitlenmesini sağlayacak. Böyle deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak arkadaşlar. Uygulayın, kendiniz görün. Muhakkak bütün iplerde uygulanmalı. Tavsiyemdir. Evet, oyamızın yapımına geçelim. Ben zürafamı kendi yönüme doğru kıvırıp bu şekilde oyamada aynı yönden başlıyorum arkadaşlar. Tercihe göre arkadan da yapabilirsiniz. Ben bu yönünü beğendiğim için buradan yapıyorum. Öncelikle bir tane zürafa yapalım. Sıralı bir model anlatımı olacak. Alt yolumuzu yapalım hemen. İlk zürafamıza geriye alalım. Buraya üç tane pırpır yapacağız. Normal standart boyutlarda pırpırlar bunlar. Çok büyük yapmayın. İğne oyası miniktir arkadaşlar. Minyatürdür. Her zaman küçük pırpırlar, zürafalar iyidir. Kocaman yapmayın. Görüntümüz böyle. Bu ip mat bir ip olduğu için hemen kilitleniyor. Böyle çok çekiştirme gerek e, kalmıyor. Esnekliğini de aldığımız için kolayca kilitleniyor. Bakın. Asla sökülmez. Şimdi arkadaşlar buradaki son yaptığımız zürafanın üstüne çıkalım. E, terse doğru zürafalar oluşturacağım. Bu şekilde terse doğru gidemezseniz şöyle hemen arkayı çevirip böyle zürafalar gidebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben arka tarafa doğru gidebiliyorum. O yüzden böyle de göstereyim. Diğer türlü de göstereceğim. Şimdi başa geldik. Tekrar son zürafamıza bir zürafa oluşturalım. Bu zürafayı oluşturmak önemli arkadaşlar. Dümdüz yapmayın. Görsel açıdan böyle olması gerekiyor. Diğer zürafamıza geçelim.
Ve şu alttaki pırpırımıza inerken yine zürafa oluşturalım. Bakın düğümü sıkmadım. Emin olunca sıkıyorum. Görselimiz bu şekilde olacak. Zemindeki ilk zürafaya inelim. Şöyle hafif verevli bir iniş yapalım. Bakın dümdüz değil. Ee, sıkı zürafalı bir güzel olacağına inandığım bir model. Zürafanın sıkılığı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Sanırım bir buçuk milimetre aralığında şu benim yaptığım sıkılık. dört tane zürafa yapalım. Hemen diğer geriye almalı yöntemi de göstereyim. Yeni öğrenen arkadaşlarımız hangisi kolayınıza gidiyorsa o şekilde yapın. Dördüncü zürafamıza yine geriye alalım. Buraya üç tane pırpır. Pırpır boyutlarını bakın şöyle şu iki parmak şöyle yukarıya kaydırıyor. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlıyoruz. İstediğimiz boyda. Düğümle birlikte pırpırı tutup sıkıyorum şu iki parmağımla ve e, ipimi sağ yukarıya doğru, hafif sağ yukarı, düm, dümdüz yukarıya değil bakın, sağ yukarıya doğru çekiyorum. Böylelikle kilitlenmiş oluyor. Dönmeyen bir pırpır elde ediyoruz. Bakın düğümü sıkmadım, boyunu ayarladım, tutuyorum, sıkıyorum ve ipimi çekiyorum. Böyle bu uygulamaları yaparsanız, sıkmadan, yani düğümü sıkmadan ayarlamaları yaparsanız böyle dönmeyen pırpırlarınız olur sizlerin de. Şimdi geriye, şimdi böyle pırpırımıza üste aldık. Geriye dönme, şöyle geriye alır gibi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın zor değil. Az önce arkaya çevirerek yaptığımızı şimdi böyle iki tane zaten zürafa, yani zor olacağını düşünmüyorum. Tekrar bir pırpır oluştur. Yana geç, bir pırpır oluştur. Alttaki pırpırımıza inerken de bir zürafa oluştur. Görüntüsü bu şekilde oluyor bakın. Ve zemindeki ilk zürafaya hafif verevli bir şekilde iniş yaptık. Alt yolumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok şık duran bir alt yoludur. Şimdi hemen sıradaki rengim olan yeşili hemen şöyle esnekliğini alıp iyicene gerdirdim. Şu sesi duyduktan sonra anlıyorsunuz ki artık esneme payı olmayacak. İşlediğiniz yerde esneklik olduğu için çekiştiriyoruz. Bu size e, pırpırların yamulmasını, bir de böyle delikli zürafa olmasını sebep oluyor. O yüzden Şimdi arkadaşlar bir tane atlayıp diğerini e, yaparak bu şekilde ilerleteceğimiz güzel bir sıra yolu, sıralı bir model olacak. İpim önümde, şöyle bir kısacık ip önümüzü alalım. Düğümümüzü atalım. Buraya bir tane e, zürafa büyüklüğünde pırpır yapıyoruz. Bakın şöyle bir şey. Şu alttaki zürafaların büyüklüğünde gördüğünüz gibi. Şimdi bu zürafamızın içine geçelim. Geçtim. Şu düğümle şurayı tutarak başa kadar alalım. En başa kadar gelmesine uğraşmayın. Şöyle bir potluk oluşturun. İçini doldurduğumuz zaman zaten başa doğru kayacak. Başa doğru gelmeye çalışmayın. Şöyle bir potluk bırakın ki başa gelme payı oluşsun diye. Şimdi buraya üç tane sinek kanadı oluşturacağız. Öncelikle bir pırpır yapalım. Üste aldık. Yuvaya indik. Tekrar pırpır. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlıyoruz. Tutup sıkıyoruz. Üste alalım. Bu modeli Pinterest'te buldum arkadaşlar. Kime ait olduğunu bilmiyorum. Etiket yapılmamıştı. Model sahibine buradan teşekkür ederim. İsmi yazmadığı için birebir aynısını yaptım. Görür de ulaşırsanız ben yaptım, bana ait diye sayfamda etiket yaparım size arkadaş. Ay, arkadaşlar, her kimseniz. Ee, şimdi iki tane yaptık. Üçüncüye üste aldım. Tekrar buraya bir tane yine aynı boyda pırpır yapıp üste alalım. Bu şekilde yuvaya kadar inelim. Şöyle dikkatli bir şekilde buranın boyunca inişimizi yapalım. Düğümü sıkmadık. Şöyle bakıyoruz, tutuyoruz ve sıkıyoruz. Böyle bir iniş yaptık. Ve buraya da iki tane sinek kanadını yapalım. Çok hızlı işliyorsam arkadaşlar videonun sağ üst kısmında ayarlar yerinde oynatma hızı var. sıfır yirmi beş sıfır elli ayarına getirin. İkisinden birinden çok yavaş işlediğimi göreceksiniz. Çok hızlı izlemek isterseniz de yine e, çarpı x basabilir. Hızlı izleyebilirsiniz. Evet. Hemen ipimizi şöyle bir tık kırpıklı bırakalım. Düğüm, e, düğümün üzerine bir tık kırpıklı bırakalım. Şu dipteki başlangıç yerimizi de keselim. Ve modelimiz hazır. Bakın ne kadar kolay. Yapımı çok zevkli ve çok şık bir model. Bakın.
Sıralamamız sanırım yanlış oldu. Yeşil değil de turuncu yapmam gerekiyordu. Olsun. İp renklerini karıştırdık. Görüntümüz bu şekilde çok şık, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Bakın. Ben çok beğendim. Yapımı da çok kolay. Alt yolunu da çok çok beğendiğim bir e, petek, petek modeli diyelim. Petekli bir alt yolu. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bütün e, çiçekli yazmalarınıza da çok yakışacak bir model bence. Muhakkak yapın, görün, deneyin. Şöyle kıpırdatmadan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de şöyle hemen çevireyim. Çok hareket ediyorsam ekranı dondurabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de ekranı alabilirsiniz. Ekran görüntülerini örnek almak için alın arkadaşlar. Sayfalarınızda kendinize yapmış gibi paylaşmayın. Ricamdır. Bu şekilde her renge çok güzel olacak bir model. Yapımı da çok çok basit bence. E, turuncu ipi taktığınız e, sayısını sayın hangi sıradaysa zaten bakın ilk turuncudan sonra iki, dört, beş tane de bir turuncuları bitirin. Sonrasında yeşile geçin. O şekilde de çok çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Fiyat kısmına geçelim. Bu şekilde bir oyanın fiyatı ortalama olarak yedi yüz T L'den başlayabilir işçilik ücreti. Yani işçiliğiniz güzelse bu fiyatların üstünde. Yeni acemi öğrenen arkadaşlarımızsanız da bu fiyatların altında yapmalısınız. E, tavsiyemdir bu şekilde. Fiyatlar sizlere kalmış arkadaşlar. Piyasa değeri bu şekilde fiyatların başlangıç fiyatları. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz, videolarıma beğenip yorum yapıp e, bu videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.